Biz yönetim olarak, devlet yönetimi olarak veya kurumlar yönetimi olarak dinle alakamız yok. E, on, öyle olmasına rağmen hala da diyorlar ki dini bırak. Lan ne yapalım? Kafir mi olalım? Gavur mu olalım? Ne yapalım? Ne bekliyorsunuz yani daha? Daha ne istiyorsunuz? Zaten Müslümanların bir imanı kalmış, namazı, orucu, abdesti kalmış. Başka bir şeyler yok zaten. O da yapabildiği yere kadar zaten. İstenilen ölçüde biraz böyle kaçırırsanız o da sıkıntılı. Yani bizim imanımız, İslam, İslam'ımız sistemi müsaade ettiği kadar. Velhasıl kelam, biz dini bıraktığımız zaman Allah, bakın bu Müslümanlara ait bir şeydir. Bu normalde gayrimüslimlere ait bir şey değildir. İnanmayanlara ait değildir. Allah inanmayanların başına bu dünyada musibet vermez fazla. Onların hesabı, burada karıştırıyor Müslümanlar. Onların hesabı mahşere bırakılır. Mahşerde onlar ebedi cehennemlik olurlar. Bakın, ebedi cehennemlik olurlar. Müslümanlar yalpalayınca şefkat tokadı onlara gelir. Müslümanlar yalpalayınca, birey olarak bir Müslüman yalpalayınca ona şefkat tokadı gelir. Allah der ki beni unutma. Allah der ki benim yolumu terk etme. Benim yolumu terk edersen, beni unutursan ben seni seviyorum. Cehen, ebedi cehennemde olmanı istemem der. Senin başına ufak tefek sıkıntılar verir. Ki o sıkıntılarla seni affetsin. O sıkıntılarla seni temizlesin. O sıkıntılarla senin üzerindeki kiri pak etsin.